Gel pisi pisi pisi. Telefonu da. İşte. Sabahtan. Gel pisi. Alanya sahiline yartmış bu pisi. Hey. Şimdi Alanya'da on Eylül on Eylül iki bin yirmi üç gece biraz yağmur çiseledi. Hava birdenbire sıcaklık düştü. yirmi dereceye falan düştü. Yani şu anda millet deniz kenarında balık, deniz içinde balık tutuyor. Deniz, deniz sıcak tabii ama hava sıcaklığı birdenbire düştü yani. Hmm. Ama hava güzel. Yani şu anda hava çok güzel. Yani aşırı sıcaklar bitti gibi. Bakalım bundan sonra nasıl olacak. <clears throat> Ama güzel bir hava oldu artık. Bunaltıcı sıcak yok. Rahat geziyoruz Alanya'da yani. Öyle diyeyim sana. Eylül, Eylül, Eylül ayında, Ekim ayında Alanya yaşanacak bir yer zaten yani. Yaşanacak zaman bu aylar.